Merhaba arkadaşlar, bu videoda tanıtacağım site ile çok kolay bir şekilde bedava yatırımsız Bitcoin kazanabiliyorsunuz ve kazandığınız bu Bitcoin'i düşük limitlerle çekim yapabiliyorsunuz. Yani bedava kazanıp kolaylıkla çekim yapabileceksiniz. Aşağıya link bırakacağım. O linke bastığınızda bu sayfaya geleceksiniz. Buradan Register butonuna basıyoruz ve kayıt işlemine başlıyoruz. Buradan kullanıcı adı belirliyoruz. E-mail adresimizi giriyoruz. Bitcoin adresimizi giriyoruz. Şifre belirliyoruz. Buradaki sayıların toplamını giriyoruz ve buradaki butona basarak kayıt işlemimizi tamamlıyoruz. Daha sonra hesabımıza giriş yapabiliriz. Hesabımıza giriş yaptığımızda karşımıza bu ekran gelecek. Burada bakiyemiz gözüküyor. Bitcoin olarak ne kadar kazandığımızı burada göreceğiz. Çekimi de hemen buradan yapabiliyoruz. Bu videoda para çekimi de yapacağım. Eğer Faucetpay hesabına çekerseniz ödemeyi anında yapıyorlar. Video içerisinde ödeme kanıtını da göreceksiniz. Fakat ondan önce nasıl kazanılır ona bakalım. Öncelikle şu bölümü göstereyim size. Buradan her 15 dakikada bir Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Satoshi olarak değerini gösteriyor. Burada 2-4 Satoshi arası kazanabiliyoruz. Buradaki butona basıyoruz. Sayıların toplamını giriyoruz ve tekrar butona basıyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi kazandık. Burası çok basit. Şimdi şu bölüme basalım. Buradan reklam izleyebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi reklamlar var. Bu 60 saniyelik 8 Satoshi kazandırıyor. Bu 10 saniyelik 2 Satoshi kazandırıyor. Yani değerleri altında gösteriyor. Biz kısa olanı seçelim videoda göstermek için. Buradaki butona basıyoruz. Tekrar buradaki butona basıp başlıyoruz. Ve yeni bir sayfa açılıyor. Burada bir geri sayım var gördüğünüz gibi 7, 6, 5. Bunun 0 olmasını bekleyelim. Bitti. Bu kadar. Gördüğünüz gibi kazandık. Reklam izleme bu şekilde. Bu reklamı izledik. Diğerlerini de izleyebiliriz. Yine birçok sitede olduğu gibi teklif duvarı bölümü var. Burada uygulama indirme, anket doldurma gibi görevler bulunuyor. Bunları yapabilirsiniz. Video içerisinde içeriğine girmeyeceğim. Şurada piyango bölümü var. Buna geçelim. Burada her round için ödül veriliyor. Şu an birinci, ikinci ve üçüncü ödülünü görebiliyorsunuz. Eğer buradan kazanırsanız ödül alabiliyorsunuz. Şu an mevcut içerideki kullanıcı sayısı ve toplam bilet gösteriliyor. Siz bilet alabiliyorsunuz buraya basarak. Her biletin değeri 1 Satoshi. Ayrıca bu bölümü ve şurayı kullandığınızda bilet kazanabiliyorsunuz. Yani otomatikman buraya katılmış oluyorsunuz. Eğer şanslı olursanız buradan ödül alabilirsiniz. Şu bölüm var. Burası yüksek veya düşük gelir Butonlarıyla oynadığınız bir oyun. Fakat buraya yatırım yapıyorsunuz. Risk oranına göre yatırımınız artıyor veya bilemezseniz kaybediyorsunuz. Buraya yatırmak istediğiniz Bitcoin'i giriyorsunuz ve buradan şansınızı belirliyorsunuz. Şu an %47,5 şansımız var. İki kat alacağız kazanırsak, fakat kaybedersek hiçbir şey alamıyoruz. Yani yatırdığınız tutarı riske atıyorsunuz burada. Riskli bir bölüm, kullanmak size kalmış. Elinizdeki parayı kaybedebilirsiniz. Şu bölüm ise yatırım bölümü. Buradan hisse alıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi bir tanesinin değeri gösteriliyor. Bu size 6 ay boyunca kazanç sağlayacak. Toplamda geri aldığınız değer de bu. 6 ay sonunda bu kadar kazanmış olacaksınız bunu yatırarak. Yani 1000 satoshi yatırıyorsunuz, 1260 satoshi alabiliyorsunuz 6 ay sonunda. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız burayı kullanabilirsiniz, fakat yatırımsız bir şekilde site kullanılabiliyor. Buradan kazancınızı geri yatırarak daha fazla kazanmayı deneyebilirsiniz tabii ki. O da size kalmış bir şey. Sitedeki tüm kazanç yollarını gösterdim. Şimdi çekim nasıl yapılır ona bakalım. Burada bakiyemizi görüyorsunuz. Bunun çekimini yapacağım. Önce Faucetpay hesabıma girelim. Şimdi buradan çekim yapıyorum. Buradaki butona basıyorum. Buradan cüzdanımızı değiştiriyoruz. Direkt seçeneği istediğiniz cüzdana çekim yapabiliyorsunuz. Fakat burada gördüğünüz gibi minimum 15.000 satoshi olması gerekiyor ve 200 satoshi kesinti var. Ben Faucetpay hesabıma çekeceğim. Minimum 1000 satoshi olduğunda çekim yapabiliyoruz. Yani şu an çekim yapabiliyorum ve hiçbir kesinti yok. Buradan Faucetpay hesabımı seçiyorum. Burada cüzdanım kayıtlı. Buraya şifremi giriyorum ve butona basarak çekim talebini veriyorum. Çekim talebini verdim ve gönderildiği söyleniyor. Hemen geri geliyorum. Burada şu an yok, gördüğünüz gibi sayfayı yeniliyorum ve hesabıma hemen geldi. Gördüğünüz gibi Bitcoin'i hemen hesabımıza gönderiyorlar Faucetpay hesabımıza. Bu tarz siteler kullanıyorsanız Faucetpay hesabınız mutlaka olmalı. Buralardan kazancınız belki çok yüksek olmayacak, fakat bu tarz sitelerden kazancınızı kolaylıkla Faucetpay hesabına çekebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bu şekilde birçok siteden burada bir birikim oluşturup buradan topladığınızı kendi borsanıza çekip oradan satıp TL olarak çekim yapabilirsiniz. Ya da isterseniz şu an kripto paraların değeri düşükken buradan kazancınızı biriktirip bunu ileride daha da arttırmayı deneyebilirsiniz. Tercih size kalmış. Herkese bol kazançlar.